Çaldı keyifle.
Lütfen un vagonlarımı benim için diziver Thomas.
Thomas daha fazla vagon dizmek istemiyordu. Yoksa bu iş giderek daha da uzayacaktı. Ukala kazan diye pufladı. Thomas un vagonlarını deponun dışında buldu. James'in vagonlarını bir an önce çekmek istiyordu. Yani Thomas dikkatsiz davranıyordu. Yük vagonuna sertçe vurdu ve kapı açılıverdi. Ama Thomas bunu görmedi. Bacasından içeri iyi bir fikir düşmüştü. James'in vagonlarını saklayacağım. O ukala kazan beni bulmak zorunda kalacak. Thomas saklambaç fikrinin harika olduğunu düşünüyordu. O sırada James su kulesinden döndü. Uzaktan Thomas'ı gördü. Ve sonra James yerde vagondan akan unların bıraktığı izi gördü.
Dur Thomas!
Diye seslendi James.
Yük vagonundan un akıyor.
Ama Thomas duyamayacak kadar uzaktaydı. Thomas saklanacak bir yer bulmak için büyük hangara pufladı. Yük vagonundan daha çok un yerlere saçıldı. James Thomas'ın peşinden gitti. Thomas gelişini duydu. Nerede olduğumu nereden biliyor diye düşündü Thomas.
Thomas! Un!
Diye seslendi James ama Thomas onu duymamıştı. Thomas eğleniyordu. Thomas saklanacak daha güzel bir yer buldu. James beni burada asla bulamaz diye dütledi sevinçle. Ama sonra tekrar James'in düdüğünü duydu. Nereden buluyor bu beni böyle diye çufladı Thomas. Yine buldu. Ve Thomas puflayıp kaçtı. Thomas geri gidip birkaç vagonun ardına saklandı. James beni burada asla bulamaz diye dütledi keyifle. Ama sonra James'in köşeden döndüğünü gördü.
Thomas!
Diye pufladı James. Çok kızgındı.
Rıhtımın her tarafına vagondaki unları saçtın.
Buna inanamıyorum diye bağırdı Thomas. Yük vagonunu sertçe itince kapısını açmış olmalıyım. Thomas artık mutlu değildi. Bütün unu yerlere saçtıysam çocukların hasat festivali yemeğinde ekmek ve pasta yapılamayacak, dedi üzgünce. Çok üzgünüm James, diye çufladı. Sana başka bir un vagonu getireceğim.